<laughs> Oyuncak. Arkadaşlar vallahi yani ben bunları almam. Alırım yani. Arkadaşlar yani arkadaşlar şuna bakın ya. Ya şunların değil değil. Arkadaşlar birinci değil de ikinci en komik güzeli. Arkadaşlar yani ne oluyor yani? Biraz arkadaşlar bunları aldık. Ben bunları arkadaşlar kullanmayı düşünmüyorum ama yani ne ne şöyle bir ne yapalım bugün? Ben de karar vermedim. Arkadaşlar böyle şunu oynayayım. Böyle güzel bir oyun olur. Yani benim için. Yani arkadaşlar o zaman gidelim yani hangi karakter çıksın ben size gösteririm. Ben niye size göstermeyeyim? Arkadaşlar Allah aşkına ben şeyin hiperinde ne yapacağım? Şeyin hiperini ne yapayım? Gel lan buraya Primo. Primo çup çup. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani dediğim gibi canlı yayın yapacaktım. Yani arkadaşlar onu söyleyeyim. Yani evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şöyle bir şekilde evet arkadaşlar şu adamı şöyle alsak yani şu adamı öldürebiliriz bence şurada. Evet arkadaşlar şimdi bunu öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben şeyde ne yapacağım gerçekten şeyde hiç yani dediğim gibi. Neyse hadi görelim. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Let's leave the cat on the table.
Arkadaşlar yani Lumi ile ben ne yapabilirim?
Go home now.
Bilmiyorum.
Metal drummer dancing like a
Aga ben Lumi ile de oynamıyorum. Abi Primo falan gelse veya Mortis falan. O olur aslında. Arkadaşlar ben Doğu'da çok oynamıyorum. Yani Doğu da oynamıyorum bile çok. Ama yani ama istiyorum hiç gelmiyor yani. Öyle söyleyeyim.
Come with me, little swimmers. Time for it. Riding the wave of victory, Brohemians.
İyi oynayan çok az var. Çok da fena vuruyor vurmasına da. Ha, o kadar da fazla iyi değil yani. O kadar da değil. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, evet. Bunu bayağı güçlü arkadaşlar ben kullanıyorum. Yani arkadaşlar buradan kralı biz izleyeceğim. Arkadaşlar ne oluyor internette? Neyse şimdi şöyle.
Evet arkadaşlar,
Stay chill, bro.
gerçekten gerçekten yani Allah sizin ne arkadaşlar, başka bir şey yapamıyorum ama arkadaşlar başka da su alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyoruz çünkü yani. Evet arkadaşlar, giriyoruz şöyle yani karşıda bot arkadaşlar zaten bot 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 bot. Yani arkadaşlar bu arada video atmıyor falan demeyin bana arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum size. Konsept bulamıyorum arkadaşlar. Bakın video atıyorum ben size. Atmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar siz benim videolarıma like atmadıkça benim video çekmemin ne anlamı var? Benim videolarıma like at atsanız ben de şey atarım, video atarım. Zaten atıyorum da arkadaşlar, mesela bakın adaletsizlik var yani. Hani bir tane short videosu çıkmıştı ya. Adaletsizlik var diye. Arkadaşlar gerçekten adaletsizlik var. Yani ünlü bir tane YouTuber hiçbir şey yapmıyor. Ona yirmi beş bin k milyon tane like atıyorsunuz. Bizim videolarımız bayağı bir emek harcıyoruz arkadaşlar biz videolarımıza. Ama siz bizimkinin daha az beğeniyorsunuz. Arkadaşlar ne olur ya? Ne olur yani fazla like atın arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Yani arkadaşlar tek istediğim like ve abone arkadaşlar. Ben bir şeyler falan alıyorum videoda falan. Arkadaşlar elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar elimden gelen bu yani. Yani ben size ne kadar iyi olursa o kadar iyi sunmaya çalışıyorum arkadaşlar ama yani ben size çok güzel şeyler sunmaya çalışıyorum ama arkadaşlar YouTube'da o kadar fazla iyi ekipmanlarım yok yani. O yüzden size YouTuber'lar kadar iyi editli videolar çekemiyorum arkadaşlar. Ama elimden gelen emeği veriyorum arkadaşlar. Ama siz çok az like atıyorsunuz. Ben de buna çok üzülüyorum arkadaşlar. Video çekiyorum her gün şu an aralıksız. E tamam ya, elimden geleni yapıyorum. Ya ama arkadaşlar ya bunların karşılığı olması lazım. Karşılığı olmazsa ben niye video çekeyim? Değil mi yani arkadaşlar? Bakın ben güzel güzel videomu atıyorum çok neşeli. Çok ne umutlarla atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki like geliyor sadece videoma arkadaşlar. on like'ı seviyorum. on like benim için iyi bir arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar fazla like atmıyorsunuz ki. Yani arkadaşlar abone çok olmuyorsunuz. Hızlı hızlı ilerliyorduk abonede yüz yüz. Ama arkadaşlar onu artık durdurdum. Arkadaşlar ne olur onu geri açın ve artık bin like olalım. Benim hedefim bin like olmak arkadaşlar. Ne olur bin like olalım ve bin like olursak Size bir şey söyleyeceğim, bekle aklıma gelmedi. Arkadaşlar toplam bin abone olursam bütün beni takip eden kimselerin YouTube kanalları var ya, varsa işte o YouTube kanallarının hepsine abone olacağım. Ve o videoyu yani bin like videosuna yorum yazanların da yorumlarına kalp atıp like atacağım. Arkadaşlar bir de onların YouTube kanalına abone olacağım. Yani arkadaşlar ama bin like ay bin abone olalım artık ne olur. Ha, bakın diğer YouTuber'lar olmuş yirmi bin otuz bin abone falan. Arkadaşlar biz hala sekiz yüz. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar hala yani buyuz arkadaşlar. Daha fazla ilerlememiz lazım arkadaşlar. Sanki bırakmıştı arkadaşlar yani. Arkadaşlar biz burada zaten o kadar aboneydik neredeyse. Arkadaşlar ne olur ailemizi büyütelim. Ne olur. Arkadaşlar güzel güzel şeyler yapalım. Ben elimden geldiği kadar yapıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani siz ben video atmıyor zannediyorsunuz. Bakın bir sürü video atıyorum. Elimden geldiği kadar arkadaşlar. Tabii elimden gelen bunlar arkadaşlar. Canlı yayın da attım hatta arkadaşlar. Sizin için çok zorladım ama canlı yayında atabildim bir tane arkadaşlar. Yani bayağı zorluyorum. Yani her şeyi yapıyorum arkadaşlar sizin için de ama arkadaşlar iki like geliyor. Bir like falan geliyor. iki like. Yani güzel yorum yazanlar var. Onlara eyvallah güzel de. Hani bir like yine de. Arkadaşlar bu ne ya? O kadar emek veriyorum videolara. Sıfır like veriyorsun. Sıfır. Sıfır like atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu da sıfır like. Arkadaşlar biz ben sizden çok bir şey istemiyorum. Sadece like ve abone istiyorum. Ha bir de arada yorum da çok tatlı olur da. Ama arkadaşlar siz yorum atmadan like da atmıyorsunuz. Bunu o kadar bedava şişi falan verdim. Arkadaşlar yani bir like bir like sıfır like sıfır bir bir sıfır. Arkadaşlar hayalim çok ünlü bir YouTuber olmaktı ama herhalde arkadaşlar başaramayacağız diyorum ama hayır, şaka yaptım. Başarabiliriz ama arkadaşlar size abone olup like atmamız lazım. Abone olup like atarsanız bunu hedefi çok kolay bir şekilde gerçekleştiririz arkadaşlar. Gerçekten çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Ben elimden geldiğim arkadaşlar bugün dört tane video attım. Yani arkadaşlar dört tane derken bir İki tane shorts videosu attım arkadaşlar. Yani şu anda bir tane video atıyorum. Toplam üç tane video olacak bugün. Arkadaşlar. Hatta arkadaşlar gelin. Arkadaşlar burada benim Arda çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Onun videoları, onun kanalı. Arkadaşlar ona da abone olun hatta bakın. O da elli like olmak istiyor arkadaşlar. Yani bakın komik videoları var onun da arkadaşlar. Bu aralar çok video atmıyor ama atar arkadaşlar o video falan. O atar arkadaşlar. Yani ben de atmaya çalışıyorum, o da atmaya çalışıyor da. Arkadaşlar siz like atmıyorsunuz ama şu.
Bugün abonemin doğum günü olduğu için ona özel bir pasta hazırlıyorum. İlk öncelikle kremamızı yapacağız.
Arkadaşlar yanlışlıkla Eroni'yi açtım. Neyse. Arkadaşlar yani gerçekten abone olup like atarsanız bizim de video atma hevesimiz geri gelir. Yani bakın. Yani zaten ben bu kanalın fotoğrafını değiştirirken falan yani kapak fotoğrafını değiştirirken bayağı bir şey arkadaşlar. Bayağı bir zorlandım. Adını değiştirirken bayağı bir zorlandım. Hatta değiştirmeyi de düşünüyorum bu kanalın şu anlık adını arkadaşlar ama Ömer Ay ailesi olarak biraz da kanalımızı büyüt, büyüt, büyütelim ha. Arkadaşlar ne olur. Yani arkadaşlar tek isteğim beğeni ve abone. Yani başka bir şey değil arkadaşlar. Ne olur. Neyse hepinize görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.